10 senedir çalıştığım bütün malımı arkadaşıma sattım ama parayı alamadan arkadaş iflas etti. Bu kader midir demiş.
Kader olmaz mı? Madem vakı oldu, Allah'ın takdiri olmayan hiçbir şey de vakı olamaz. İnna külle şeyin halaknâhu bi kader. Biz her şeyi ama her şeyi kaderle yarattık. Efendim, Kamer suresinin ayetidir. Bu ayet-i kerime kesinlikle beyan ediyor. Kullen yusibena illâ mâ keteballahu lena. Habibim de ki bizim başımıza ancak Allah ne yazdıysa o gelir. E şimdi burada senin başına bela gelmiş. Bütün mal gitmiş. Bu bir musibettir. Ama Allah yazmasaydı başına gelmezdi. Bu ayetlere açıkça gösteriyor ki bu kaderdir. Efendim, ama bu kaderdir diyerek de adamı mazur görmek anlamında değil. Adamın da burada bir yanlışı varsa telafi etmeye gayret etmelidir. Yani ihmal mi var? Bir dolap mı var? Efendim, o kendisi tanıdığı biri arkadaşım diyor ki yani ne olursa olsun kaderdir.
Muhtemelen bir iyi niyetli durum söz konusu herhalde. O konuda bir kuşku yok.
Yani dolap da olsa kaderdir. O da öbürü gayri ihtiyari olsa da kaderdir. Gayri ihtiyari de günah olmaz. Numara çevirdiyse yalan malan dolan günah girer ayrı. Ama kaderdir.
Evet.
Bunu böyle bilmek lazımdır. Bu kader değil. Fakirlik kader değil. Böyle laflar şimdi başladılar. Ya başka manada kullanıyorlar ama konuşuyorlar ama yanlış konuşuyorlar. Bu lafın yeri bu değil. Kanser artık kader olmaktan çıktı. Bilmem devamlı yani. Ya kardeşim kaderdir. Bunların hepsi kaderdir. Bu kader değil demek Allah'a inkar, ayeti inkar ve bil kaderi hayri ve şerri inkar, amentü inkar. Çok tehlikeli bir şey. Ama şunu demek lazım. Allahu Teala bize sebebe başvurmayın, ilacınızı almayın, korunmayın, tedbir almayın buyurmuyor. Tedbir almamız lazım. Çünkü biz Allah'ın kaderini bilmiyoruz. Bilmediğimize göre bize tedbir emrediliyor. Bu şekilde konuşmak lazım. Yoksa bu kader değil. Ne demek kader değil? Başına geldiyse kader. Gelecekse de kader.